Herkese yeniden merhabalar. Parma kariyerimizin ikinci sezonuna başlıyoruz. En son bildiğiniz gibi Seri B'de bir şampiyonluk yaşamış ve Seri A'ya güzel bir şekilde yükselmiştik. Fakat bütçe konusunda büyük sıkıntılarımız vardı. Bir nebze de olsun bu bütçe sıkıntılarını aştık ve bugüne kadar neler yaptık özet şeklinde bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. İlk olarak tabii ki de fikstürle başlayacağız. Hazırlık döneminde daha çok transferle alakalı çalışmalar yaptığım ve oraya konsantre olduğum için aslında çok da başarılı bir hazırlık dönemi geçiremedik. Biraz da az maç yaptık. İlk maçımızda çok şanslı bir takımız ki Juventus'la olacak. Ardından Monza ve Atalanta'ya gideceğiz. İkinci olarak kulüp çalışanlarından bahsedeceğiz. Şu anda Seri A'ya göre çok ortalama bir personel kadromuz var. Antrenör ekibinde iki adet açığımız var. Bunların bir tanesi performans analisti olacak. Zaman içerisinde bu iki açığımızı da kapatmaya çalışacağız. Ve önceki bölümlerde de söylediğim gibi bu personellerle Seri A'da nasıl bir iş çıkaracağız, bunu hep beraber test etmiş olacağız. Eğer beğenmezsek çok daha iyi personellerle, tabii ki de takımın itibarı da arttıktan sonra anlaşmalar yapmaya çalışacağız. Üçüncü olarak tabii ki de transferlerden bahsedeceğiz. Bütün profilleri tek tek göstermeye çalışacağım ve neyi amaçladığımı ufak ufak anlatmaya çalışacağım. İlk önce profillerden başlayalım. Arbnor Aliu isimli on dokuz yaşındaki stoper oyuncusunu takımımıza bedelsiz olarak kazandırdık. Kendisinden çok fazla beklentim yok ama bakalım potansiyeline ulaşır mı ulaşmaz mı diye merak ediyorum açıkçası. Üzerine eğileceğim. Olabildiğince para kazanmaya çalışacağım. Piyasa değerini siz de görüyorsunuz. Bedelsiz olarak takıma kazandırdığımız bu futbolcudan tabii ki de ufak tefek de olsa bir maddi beklentimiz olacak. İkinci olarak Porto'nun B takımından David Vinhas'ı aldık. on dokuz yaşındaki Portekizli oyuncudan da ufak tefek de olsa bir gelir beklentimiz var ama profil hiç de fena değil. Olabildiğince kendisinin üzerine eğilip yine geliştirmeye çalışacağız. Hem birkaç maçta kendisine şans vereceğiz hem de yine gelir beklentimiz olacak. Bir sonraki oyuncumuz Christopher Nyman. Kendisini geçen sene de çok istemiştim biliyorsunuz. Bu sene almak nasip oldu. Çok uygun fiyatlara, çok uygun maaşlara takıma kazandırdık. Gerek oyun karakteristiği, gerek teknik, zihinsel ve fiziksel kapasitesi, gerek de yirmi dokuz yaşında olması bence bize çok faydalı bir oyuncu olacağını gösteriyor. Tam prime dönemlerinde Serie A'da kendisini gösterebilecek bir konumda. E, tabii ki de kendisinden beklentimiz çok fazla büyük. O yüzden inanıyoruz ki Christopher bizi gol yükü anlamında Simi ile beraber taşıyacaktır. Dördüncü oyuncumuz Zsolt Kalmar. Bunların hepsini aslında kanalda incelemiştim ve bu oyuncularla kariyer yapma imkanı bulduğum için apayrı bir mutluluk duyuyorum. Yine teknik, zihinsel ve fiziksel olarak tam da aradığım bir profil kendisi. Oyun karakteristiği, profil özellikleri, yirmi yedi yaşında olması ki bir orta saha oyuncusunun yirmi yedi otuz iki yaş arasında prime dönemlerini yaşadığını Biliyoruz. Onun çok kıymetli bir oyuncu olmasını sağlıyor. Ondan da elimizden geldiğince faydalanıp çok iyi verim almaya çalışacağız. Ve giden diğer oyunculara bakalım. Bunların üzerinde çok fazla durmayacağım. Yani bildiğiniz isimler zaten. Rispoli'yi gönderdik. Genellikle yaşları sebebiyle gönderdim hepsini. Kolombi'yi gönderdim. Kolombi'yi aslında göndermek istemiyordum ama takımda kalmak istemediğini belirterek ayrılmak istedi. Biz de bu isteğini kırmadık, gönderdik. Normalde altyapı kadrosunda olan fakat geçen sene kiralık olarak başka takımda forma giyen Khedira'yı da gönderdik ve son olarak Francesco Golfo'yu gönderdik. Hala daha takımdan göndermek istediğimiz dört beş isim daha var. Şimdi tabii gelenler gidenler aslında yedi milyon kazandık, altı milyon harcadık ki bu altı milyonun zaten beş buçuk milyonu bize ait değil. Yani biz çok cüzi bir miktarı aslında harcamış olduk. Kasamızda ne kadar para olduğunu da görüyorsunuz. yüz seksen üç bin euroluk bir transfer bütçemiz, beş nokta altmış iki milyon euroluk bir maaş bütçemiz var. İki transferimiz daha olacak. Bir tanesi Avrupa dışı olan bir oyuncu. Jorge'den bahsediyoruz. Sol bek olarak kesinlikle açığımızı kapatmak ve iyi bir oyuncuyla bu mevkiyi doldurmak istiyoruz. Bu yüzden Jorge'nin peşine takıldık. yirmi altı yaşındaki Brezilyalı oyuncu ne olursa olsun almaya çalışacağız. İkinci olarak Luca Vignali'ye takıldık. Ona da bir nokta sekiz milyon euro vereceğiz. Yani kesenin ağzını tamamıyla açacağız diyebiliriz. Onu da sağ bek mevkisinde kullanarak sağ bekte yaşadığımız zafiyetleri ve rotasyon sıkıntısını bu şekilde aşmaya çalışacağız. Tabi aramızda kalamayacak oyuncular da var. Bunların hepsi sözleşme sonları, yani bizimle sözleşme imzalamak istemeyen oyuncular oldu. Özellikle Gaston Brugman'ı satamadığım ve sözleşme yapamadığım için bir tık üzüldüğümü söyleyebilirim. Keşke iki üç sene daha kendisiyle oynama fırsatı bulsaydık demeden edemiyorum ama o da gidecek maalesef. Napoletano bu kervana katılacak olan isim, zaten profil itibariyle çok üzüldüğüm bir oyuncu değil. Capone yine keza sözleşme sonu ayrılacak olan isimlerden ve Alessio da Cruz yine takımdan ayrılacağı için çok üzüldüğüm isimlerin başında geliyor. Çünkü hem kanat mevkisinde oynuyor hem de yirmi beş yaşında olması bizim için pozitif bir şeydi ama biz bu pozitif gelişmeyi maalesef değerlendiremedik. Kendisiyle sözleşme imzalayamadık. Gidecek olan isimlerin ilk başında Eric Larini geliyor. İlk olarak Eric Larini'yi göndereceğiz. Normalde göndermek istemiyordum ama gönderme kararı aldım. Niye diye soracak olursanız dört farklı mevkide oynayabiliyor. Forvet, ofansif orta saha, sağ kanatta ve sol kanatta oynayabiliyor. Yani böyle oyuncular zaten çok çok değerli oluyorlar. Performansını ben hazırlık karşılaşmalarında olabildiğince test etmeye çalıştım ve istediğim verimi alamadığım için maalesef kendisini göndermeye çalışıyoruz. Geldik kadromuza. Şimdi burada altı tane oyuncunun altını çizdim ben. Yani mavi olarak belirttim. Bu oyuncular gidecek abi. Bu oyuncuları takımdan göndereceğiz. O veya bu şekilde satacağız veya kiralayacağız ya da serbest bırakacağız. Yani o kadar gözümüzü karartmış durumdayız. Bu oyuncular gidecek, yerlerine bir kaleci, iki tane bek oyuncusu, bir tane de yedek forvet alabilelim. Yani aklımızda, planlarımızda olan şeyler bunlar. Bir tane kaleci bulacağız kendimize, transfer edeceğiz. Sol bek, sağ bek göstermiştim. Transferlerini Dört gözle bekliyoruz. Bir tane yedek forvet alacağız. Eğer mümkünse de kanatlara da rotasyonunu kullanabileceğimiz genç yetenekli oyuncular bulmaya çalışacağız. Tabi transfer bütçesi bunlara müsaade edecek mi? Hep beraber göreceğiz. Kiralama yöntemine de başvurabiliriz her ne kadar istemesem de, veyahut Ocak ayına kadar idare etmeye de çalışabiliriz. Ama her halükarda zaten geniş bir kadromuz var. Hemen hemen yaş ortalamamızı önemli ölçüde azaltmış durumdayız. Bunun üzerine daha da çok giderek istediğimiz verimleri, istediğimiz kadroları kurmaya çalışıyoruz. Buffon bu yıl sonunda emekli olacak. O yüzden kendisiyle alakalı olumsuz bir görüşme, olumsuz bir yol üzerine gitmedik. Yani bu sene de forma giyecek, kalemizi koruyacak. Önümüzdeki sene itibariyle kendimize yeni ve güzel bir kaleci bulmaya çalışacağız. Bu kaleci olayı bu sene de olabilir. Onu da belirtmek istiyorum. Geldik altyapıya. Şimdi yirmi yaş altında artık oyuncu falan kalmadı. Napoletano zaten sözleşme bitiminde ayrılacak. Jacoponi keza aynı şekilde ayrılacak. Muhammed Tehe burada alternatif olarak duruyor. Geldiği gibi, takımımıza döndüğü gibi bu arkadaşı da satacağız. U on sekiz takımına geldiğimiz zaman da burada birçok yetenekli oyuncumuzun olduğunu görüyorsunuz. Hepsinin tek tek antrenmanlarını, oyun karakteristiklerini vermeye çalıştık. Mentörlüklerini ayarlamaya çalıştık. Burada gerçekten hakikaten çok potansiyelli oyuncular var. Özellikle mevcut yetenekleri bir buçuk iki yıldıza yaklaşan, potansiyel yetenekleri dört buçuk beş yıldızları zorlayan, özetleyecek olursak potansiyeli yüksek olan oyunculardan beklentimiz çok yüksek. Gelişmeleri adına her şeyi de gösteriyoruz. Tabi aralarında yetenekleri düşen oyuncular var, yetenekleri artan oyuncular var, sabit ilerleyen oyuncular var. Bunlar biliyorsunuz çeşitli dinamiklere, mekaniklere bağlı sistemler ama elimizden geldiğince de onların iyi yerlere gelmesi için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Şimdi fazla da lafı uzatmaya gerek yok. Maçlara geçiş yapacağız. üç karşılaşma yapacağız. Bir tık uzun bir bölüm olacak. Juventus'la başlayacağız. Deplasmana Torino'ya gideceğiz. Ardından Monza'yı evimizde ağırlayacağız ve Atalanta'yla yine evimizde mücadele edeceğiz. Hemen ilk karşılaşmayla başlayalım. Takım ben hazırlamıştım. Şimdi dört dört iki olarak bu sezona ben başlayacağım. Hazırlık sürecinde farklı sistemler oynamaya çalıştım fakat takım gerçekten hazır değil. Yani dört iki üç bir oynamaya hazır değil, üç beş iki oynamaya hazır değil. Kaldı ki kanat bek ve kanat oyuncularımız o potansiyelde, o yetenekli oyuncular değil. Biz yine bildiğimiz şekilde güvenli bildiğimiz, güvenli saydığımız dört dört iki ile kontrollü pozitif bir futbol anlayışıyla her zamanki gibi sahada olmaya çalışacağız. Takımı bildir diyorum. Hemen numaralarımızı verelim. Yani bizim için gerçekten çok zorlu bir maç olacaktır. İlk maçın da Juventus'la olması apayrı bir heyecan. Her maçı kazanmak istiyoruz. Bugün de farklı bir beklentimiz olmayacak arkadaşlar diyerek sahaya iniş yaptık. Başarabilirsiniz beyler de diyelim. Bakalım çocuklarımız neler yapacaklar sahada. Hemen ilk taç atışında rakibimize topu servis ediyoruz.
Denizman çok iyi araya girdi. Umarım pas atarsın. Kalmar, Koulibaly, solda Bernabe, Nayman, Tutino iyi geldik. Panik de yapmadık. Brunetta çok iyi vurdu. Sol köşeden sağ köşeye çok iyi vurdu. Sol ayağıyla ve bir sıfır öne geçiyoruz. Abi ilk gol çok önemli. Siftahı attık ligde. Değil mi? Şuradan bir lig tablomuzu da açalım. Açamadık. Araya pozisyon girdi. Rovella şeyde Juventus'ta oynuyor. Bir hüzünlendim. Bir tık böyle bir geldiler bana Newcastle'da çünkü kendisini çok iyi tanıyorduk. Çok iyi verim almıştık. Burada onu görmek üzücü oldu tabii. Çok yetenekli, çok tehlikeli bir oyuncu kendisi. İkinci pozisyonu izliyoruz. Koulibaly, Nayman çok iyi bir pas çıkardı. Kale boşta, Brugman vuruyor boş kaleye ve iki sıfırlık üstünlüğümüzü yakalıyoruz. Juventus karşısında dördüncü sıraya yükseldik bu gol ile birlikte. Harika bir gol oldu. Bravo beyler. Evet, puan durumunu da açtım ki e, ligdeki konumumuzu an be an canlı bir şekilde görelim. Şimdi Juventus'un atağını izleyeceğiz. Fernandinho, Vlahovic, Dybala. Kalede Buffon çok soğukkanlı. Bravo Buffon. Bakalım korner kullanacaklar. Umarım hata yapmayız. Ön direkte iki oyuncuları var ha. Güzel güzel çevirdik. Federico Chiesa, Fernandinho, Rovella. Tehlikeli gelebilirler. Brunetta araya çok iyi girdi ve topu kazanıyoruz. Aferin beyler, aferin çocuklar. Ben hiç böyle bir oyun beklemiyordum. İstatistiki olarak zaten çok ortada bir oyun oynanıyor şu anda. Ee, rakibimiz dört üç iki bir şeklinde geldi bizim karşımıza. Kendi evinde, yani çok doğal, pozitif oynayacaklardı. Ama kritik hatalar yaptılar. Biz bu hataları iyi bir şekilde değerlendirdik ve iki gol ile üstünlüğümüzü kurduk ilk yarı itibariyle. Tabii temennimiz nedir? Bu üstünlüğümüzü devam ettirmek. Eğer ilk yarıyı bu şekilde kapatabilir ve ikinci yarının ilk on beş dakikasında koruyabilirsek biraz oyunu soğutmaya, yatmaya çalışabilirim derken Fernandinho'nun uzaktan güzel golüne şahitlik ediyoruz. iki bir oldu skor. Olsun abi, olur bunlar. Yani atacaksın, yiyeceksin. Futbolun doğasında var. Önemli olan koruyabilmek. Bakalım geriye kalan dakikalarda koruyabileceğiz mi? Orada yine çok iyi sarktık defans arkasına. Tutino ile üç bir yakalıyoruz. Offside olmaması lazım. Evet, golümüzü geçerli saydılar. Çok güzel bir şekilde farkı yine ikiye çıkardık. Harika olduklarını dile getiriyorum. Hemen tabii ki de ikinci yarıda artık biraz daha, değil mi, güvenli oynamaya çalışacağız. Standart bek yapacağız. Merkez orta saha destek yapacağız. Takım yapımız biraz daha dengeli olacaktır. Her yere e, akıcı bir şekilde savunma ve hücum yerleşimleri yapacaklar. Beklerimiz çok fazla içeri kat etmeden çok daha güvenli oynayacaklar. Zaten standart bek, standart beklentiler içerisinde olan bir role bürünecekler e, ve bu şekilde doksan dakikayı tamamlamaya çalışacaklar. Umuyorum ki Galibiyetimiz ile sonuçlanan bir ilk maç sonucu olur. E çok da sevinirim, çok da mutlu olurum açıkçası. Çünkü takımın transfer politikalarına eğilmekten teknik konulara çok fazla e, zaman ayırmadım açıkçası. Hani oturayım da yeni bir sistem üzerinde çalışayım, acaba Parma'ya şu mu olur bu mu olur tarzında bir çıkarım yapma fırsatım hiç olmadı. Çünkü sürekli olarak böyle elimde kalem kağıt, ulan şunu mu alsak bunu mu alsak, acaba hangi oyuncuyu getirsek Parma için yararlı olur diye bakmaktan bir ara gözlerimi kaybedecektim. O derece uzun bir süreç oldu benim adıma. Ama çok basit goller yiyoruz. Ben anlatırken Vlahovic ikinci golü de attı. Moralleri bozmak yok. Daha maçın bitmesine otuz beş kırk dakika var. Umuyorum bu şekilde tamamlayabiliriz. Süpersiniz de diyelim. Şöyle moral motivasyon da vermeye devam edelim. Ufak ufak tabii ki oyuncu değişikliği de yapacağız. Hatta yapalım şöyle yetmiş dördüncü dakika itibariyle. Bernabe'yi ileri alırsak ki onun bölgesi zaten, Yan Karamoh S B olarak alabiliriz içeri. Maxime Busi'yi sağ bekte değerlendirebiliriz. Burada şimdi bir çılgınlık yapacağız. Baton Balog'u sağ beke at. Yan Karamoh'u sol beke attık. Maxime Busi'yi sağ kanada attık. Nayman bu maç en azından bu maç iyi değil. Boni'yi alamıyorum. En fazla üç oyuncu değiştiriyorum. Bu bizim için çok daha zorlu olacak tabii. Seri B'de ne güzel beş oyuncu değiştirmeye alışmıştık. Abi yapma, kırmızı görme. Eyvah eyvah. İkinci sarıdan kırmızı gördük. Şimdi maç bizim için koptu artık. Yani bu dakikadan sonra bizim için çok zorlu bir süreç olacak. Şöyle Nayman'ı geri alacağız abi. Ondan sonra bu arkadaşı mecbur yine hücum yapacağız. İleride bize oyuncu lazım olacak çünkü. Dini bu şekilde alabiliriz. Baton Balog'u bu şekilde alacağız. üç oyuncu oldu değil mi? Aynen bu şekilde idare etmeye çalışacağız. dört dört bir şeklinde onayla diyorum. Biraz talimatlardan zaman geçirmeyi açıp tempomuzu düşürelim. Biraz daha kısa paslaşma bekliyoruz. İçeriye de pas atarlar. Takım boyumu da bir tık kısıyorum. Bakalım olabildiğince soğutmaya çalışacağız ama tabii zor olacaktır. Çünkü bir kişi eksiyiz. Şu anda momentum da zaten Juventus'un lehinde. Onlar şu anda moralli bir şekilde atak geliştiriyorlar. Bakalım ne olacak. üç üç oldu. Yine çok basit. Zaten ikisi uzaktan geldiği için çok da üzülmüyorum. Yani iki tane uzaktan gol yedik. Birisi yakından organize bir gol, biraz önce izlediğiniz gibi. Pozisyon izlemeyiz ya. Penaltı yok kararı çıktı ama çok yakın bir noktadan serbest vuruş kullanacaklar. Boş ver abi. Brunetti orada oynasın. Aman beyler. Aman aman. Kale kalka ya. Bonucci alman lazım ya. Bonucci'den de o topu alırsın artık. Locatelli, Zakaria, Delight. Adamların kadroları da konuşuyor kardeşim yani böyle bir kadro yani. İnanılmaz bir kadroları var. Vlahovic'ler, Moise Kean'ler, Fernandinho'lar, Locatelli'ler, Rovellalar. Bizim çok çok üstümüzde bir kadroları var. Topu uzaklaştırırken kaybediyoruz bu arada son dakikalar artık. Umarım bu şekilde biter ya. Yani ilk maçımızdan Yapma be. Dybala dört üç yaptı. Kurtaramadık maçı. Çok üzücü değil mi? Yani üç bir öne geçtiğimiz maçta dört üç geriye düşeceğiz ve yenik olarak ayrılacağız. Çok üzücü bir şey. E, bu da sanırım bana geriye yaslan, geriye yat, işte bazı maçlarda savunmaya çekil diyenlere güzel bir örnek olur. E, maalesef yani oyun motorunun izin verdiği yöntem bu değil. Bazen pozitif futbol oynamak, hücum futbolu oynamak daha karlı. Oyun zaten bizi buna itiyor. Yani yatmak da Juventus'u yenemezsin abi. Yani o senin dediğin gerçek futbolda olur. Futbol Manager'de en azından F M yirmi ikide yatarak maç kazanmak çok ama çok zor. Zaten maçlar zar sistemiyle oynanıyor. Yani hani iyice böyle detaya inecek olursak bir zar atılıyor. Farklı dinamik mekanikler araya giriyor ve sen ona göre kazanıyorsun ya da kaybediyorsun. Şimdi çocuklara da e, sert olmayalım. Her zaman istediğimiz sonuçları alabilecek bir takım olamayabiliriz ama bugün sahada gösterdiklerimiz bence olumluydu. Zaten biz Seri B'den yükselen bir takım olarak öyle üst üste galibiyetler alabilecek bir pozisyonda değildik. O yüzden çok da üzülmemizi gerektirecek bir durum olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. on kişi kaldığımız için de zaten direnebilecek bir durumumuz yoktu. Ama erken gol fırsatı yakalamamız, bunları değerlendirmemiz bitiricilik anlamında çok önemliydi. Valenti bir maç ceza aldı. Olsun, idare ederiz biz o bölgeyi. Şimdi şu Osorio değil mi? A B dışı oyuncu olduğu için bu oyuncuyu mecbur artık satacağız. Zaten altyapıdan gelen iki isim var. Batont Balok var, Dean var. Onlardan birisi formayı hakkıyla taşıyacaktır. Luca Vignali ile sözleşme yapacağız. Tabi imza parası ben vermek istemiyorum. Komisyon verebiliriz abi, önemli değil. beş yıllık bir sözleşme, beş yüz kırk altı bin euro vereceğiz kendisine. Keza burada kimdi bu? Jorgen'in de sözleşmesini yapalım. İlk on bir oyuncusu olarak zaten düşünüyoruz. Hemen abi serbest kalma bedellerini kaldırıyorum. Yine beş yıllık sözleşme yapacağız ve ben e, kesinlikle imza parası vermek istemiyorum. Şöyle biraz arttırdım şeyini. Burası takılı kaldı bu arada. Niye böyle oldu? Abi kapat burayı ya. dört yıl istiyor. Şunu değiştiremedim bir türlü. yüz bin yapalım tekrardan. beş yıl istiyoruz biz de. Bir daha direteceğim. Yok, dört yılda dört yıl diyor. Tamam, dört yıl olsun. iki buçuk milyon euro vereceğiz. E, Jorge için çok fazla bir bedel bu ama bu profile çok ihtiyacımız var. Sol bekte böyle bir oyuncuya çok ihtiyacımız var. O yüzden ben bu maaşı vereceğim kendisine. yirmi altı yaşında, otuz yaşına kadar sözleşme yapacağız. otuz yaşına kadar da iki buçuk milyon euro. Evet, Parma için çok ama en azından dört sene sonrası için çok da gelmeyecektir diye düşünüyorum. Osorio için tekliflerimiz var. Ee, en yüksek olan iki nokta yedi milyon euroyu görüyorum. Şunu zaten kabul etmemiz mümkün değil. Şunu ben kabul edebilirim. Bunu reddedeceğiz. Bunu da reddediyoruz. Geriye kalan hepsini reddediyoruz. Yani gidecekse Stoke City'ye gitsin. Onun dışında diğer takımlara göndermek istemiyoruz. Hemen problemini de bu fonla çözmesini talep ediyoruz. Peki ee, Bonservis bedeline yakın bir teklif istiyoruz tabii ki de. dört buçuk. Ya buna da okey oluyor. Ben bunu da anlamıyorum ki. Adama diyorum ki yani dört buçuğa gidebilirsin diyorum. Okey diyor adam. E biraz önce iki milyonu kabul etmedik abi biz. Bir yandan tabii Pavone'yi falan ikna etmeye çalışıyoruz. Takımdan ayrılmak istemeyen oyuncular var. Rinaldis, e, yani onlara birebir olarak konuşarak sizi ben bu takımda oynatamam veya takımımda yer vermeyi düşünmüyorum. O sebeple kendi başınızın çaresine bakın diyorum ama olumlu tepkiler alamıyorum. Juric evet forma şansı istiyor. Olabildiğince tanımaya çalışacağız ve Eric Larini'yi de gönderiyoruz. Hadi bakalım uğurlar olsun. Bek olaylarını çözdük ya, onlara seviniyorum. Yani üç buçuk dört milyon euroya bek transferindeki problemimizi çözdük. Borriello'ya teklif yapacağız mı? Hiç bence vakit kaybetmeyelim. Serbest bırak gitsin. Şimdi şöyle yapalım. yirmi altı Temmuz'a geldik. otuz birinde tekrar buluşacağız ve üçünde tekrar buluşacağız. Yani şu araları keselim abi. Zaten çok uzun bir video oldu. Ben bakıyorum yirmi beş yirmi altı dakikayı doldurmuşuz. Maç günlerinde tekrar buluşuruz. Evet, Monza karşılaşmasına geldik. Takımımız yine hazır. Vignali'nin transferi tamamlandı bu arada. Luca Vignali de ilk on birde forma şansı bulacak. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Bu maçı kazanmak istiyoruz hakikaten. Yine dört dört iki şeklinde çıkacağız. Rakibimiz üç beş iki şeklinde karşımıza gelmiş. Zaten Monza ile beraber Seri B'den yükselmiştik. Onlarla büyük bir rekabet içerisindeydik. Bakalım Serie A'daki ilk karşılaşmamızda kozlarımızı paylaşacağız. Kim kazanacak hep beraber göreceğiz. İlk hata izliyoruz rakibimizden. Vignali topu karşıladı. Molina, Belluschi iyi paslaşarak geldiler. Kalmar'ın sert bir müdahalesi var. Muhtemelen penaltı noktasını gösterecek hakem. Maalesef penaltı kullanacaklar. Yani bir şey söyleyemiyorum abi. Şanssızlık var. Ee, Kalmar'ın da ikinci resmi maçı. Olur böyle şeyler. Sepe de kurtaramadı. bir sıfır yenik düşüyoruz. Yani morallerimizi bozmamaya özen göstereceğiz. Ee, amacımız nedir bizim? Kümede kalmaya çalışacağız. Yani bu ligi on altı, on beş, on dört, on yedi bu sıralarda bitirmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince fazla galibiyet, beraberlik almaya çalışacağız. Ama yapamazsak da canımız sağ olsun. Başarısızlık bizi elbette ki üzer ama hırslandırır da, daha iyi oynamaya da iktirir. Daha fazla ayrıntıya eğilmemize vesile olur. Coutinho'nun sakatlığı da oldu. Hemen yan Karamoh'u atıyoruz o bölgeye. Hadi bakalım. İkinci yarıda artık gol ya da goller bekliyoruz. Zaper, Brunetta, Koulibaly ile oynadığı bir müdahalede rakip takımdan geldi. Nayman'ın pozisyonunda yine sert bir müdahale izledik. Umuyorum penaltı kazanır ve bu penaltıyı gole çevirebiliriz. Penaltı kararı çıktı. Kalmar penaltıyı kullanacak. Hatasını telafi etmek istiyor. Çok doğal olarak.
Ve o da topu ağlarla buluşturdu. Bir birlik eşitliği yakalıyoruz. Bir yandan stadımızdaki doluluk oranı görüyorsunuz. Gerçekten önemli. Beklediğim şeyler bunlar. Stadımızın full dolu olması. Demek ki taraftarımız da Serie A'ya çıkmamızdan ötürü bizlere olan desteklerini esirgememe kararı almışlar. Çok sevindirici bir şey tabii ki. Serie B'de çünkü hiç beklemediğimiz bir doluluk oranı vardı. Stat hemen hemen yarı yarıya boştu. iki bir öne geçtik bu arada. Çok çok önemli bir goldü bizim adımıza yine. Ya umuyorum bu şekilde bitirebiliriz bu karşılaşmayı. Ee, iki üç değişiklik de yapalım bir yandan. Kalmar yerine ki kendisi oldukça yoruldu, Juric bir atalım. Ne zamandır beni oynatmıyorsun diye söylenip duruyor zaten arkadaş. Kamara'yı kanata atacağız. Koulibaly yerine Dini atamıyorum çünkü üç oyuncu birden değiştirmiş oluyoruz. Sıkıntı tabii bizim adımıza bunlar. Yine bir pozisyon izliyoruz. Juric, Vignali ilk maçında gole çok yaklaştı ama değerlendiremedi. Hadi beyler, hadi arkadaşlar, son on iki dakika başarabilirsiniz. Taç atışıyla devam edecek maç. Ve Sepe'de kaldı top. Luigi Sepe de önemli bir kaleci. Buffon'un sakatlığında ondan iyi bir şekilde yararlanıyoruz. Denismen'le şimdi hızlı çıkma şansımız var. Vignali, Juric, tekrar Denismen. Juric'ten Denismen'in önüne çok iyi bir top. Güzel orta gol getirebilir. Denismen vurdu. Az farkla dışarıda. seksen sekizinci dakika taç atışıyla devam ediyoruz. Zaper, Kamara arkayı görebiliriz. Vignali uzaklardan denedi, yine maalesef dışarıya çıktı. Vignali transferi güzel oldu. Jorge transferi de tamamlanırsa çok güzel olur. Jorge bu arada sözleşme teklifimizi geri çevirdi. Sözleşmesinde oy, golün güzelliğine bak, ne kadar güzel vurdu Juric öyle. üç bir oldu. Harika bir gol attık. Tekrar izleyelim. otuz metre var mı ya? Var sanırım. Belki daha fazla. Çok iyi bir gol izledik. üç bir yakaladık ve üç puanı üç birle alıyoruz. Tebrikler beyler diyelim. Ya şüphesiz bu kadro kalitemizin artmasıyla alakalı bir durum. Dün onun sakatlığı çok kötü oldu abi. dört beş hafta nedir ya? Jorge'nin sözleşmesinden bahsediyorduk. Sözleşmesinde serbest kalma bedeli istediği için sözleşmesini reddettiğini açıkladı. Yani en azından bana gelen haber başlığı o şekildeydi. Tekrar sözleşme önereceğiz kendisine ama belli bir süre geçmesi gerekiyor biliyorsunuz. Böyle bir hafta on beş gün kadar bekleyeceğiz ve Jorge'ye tekrardan sözleşme teklifimizi göndereceğiz. Şimdi Atalanta ile maçımız var. dördüncü sırada Atalanta çok köklü, önemli bir ekip. Ee, şu profesyonel sözleşmemizi de imzalayalım hemen genç oyuncumuzla. Bedelleri vesaire kaldırıyorum. üç yıllık bir sözleşme, yüz altmış üç bin euro vereceğiz. Yani mali şartlardan oluşan sıkıntıları yapabilecek hiçbir şeyimiz yok gerçekten. Hemen devam edelim. Şuradaki antrenmanlar çok ağır yalnız ya. Onu değiştirmek istiyorum ben. Mesela buraya takım kaynaşması eklersek belki maçı kaybettirecek bir değişiklik olacak ama en azından takım için önemli diye düşünüyorum bu antrenmanların da yapılması. Sonuçta onların kaynaşmaları, birbirlerine alışmaları gerekiyor. Bunu da bizim sağlamamız lazım. Sprosati'ye bir Transfer teklifi Erzurumspor'dan. Hadi bakalım kabul edelim. Bu teklifleri niye kabul ediyorum abi? Çünkü maaş bütçesinden yer açmaya çalışıyoruz. Zaten biz transfer bütçemizi gönderdiğimiz oyunculardan kalan maaş bütçeleriyle yaptık. Osorio'yu da gönderiyoruz. İyi bir fiyata. Hadi bakalım yolun açık olsun. Zaper, e, endişelenmeni gerektirecek bir şey yok abi. Alttan gelen oyunculara şans vereceğiz. Altyapıdaki oyuncularımızla yola devam edeceğiz. E, Osorio bir de A B dışı bir oyuncu olduğu için kontenjanda da yer açmak istiyorduk. Şimdi ikinci maçta Maxime Busi, Koulibaly'yi terse atsak bile bu adam yorgun. Radu'yla başlayalım. Radu'ya da şans vermiş oluruz. Denisman kalsın. Balok yerine Kamara'yı içeriye aldım. Denisman yerine kalsın dedik ama alabileceğimiz kanat oyuncusu da yok ki abi içeride ya. Spro saati gidecek zaten. Aslında Mihalya'yı içeriye alabiliriz. Şu şekilde bir çıkalım abi Atalanta karşısına. Hadi bakalım ne diyeceğiz? İyi şanslar diyorum. Zaten söyleyebileceğim pek alternatif bir şey yok. Galibiyet bekliyorum dediği zaman ters tepiyor oyuncular çünkü galibiyete inanmıyorlar. Kadrolar arasında uçurum olduğu için mecbur iyi şanslar diyoruz. Yani en kötü ihtimalle berabere bitirmeyi umut ediyorum ama zor tabii. Yani Atalanta çok çok iyi bir rakip. Bir de F M yirmi ikide mesela taktik vesaire hazırlanırken Atalanta hep kullanılır. Oldukça sağlam bir kadrosu var. Bakalım nasip kısmet. Zor bir karşılaşma olacak. Pasalic yirmi birde yirmide ne kullanırdık adamı. Brunetta ile iyi bir pozisyon yakaladık. Karamo yaz bunu be. Of. Ulan ayağına kurban olurum senin ben be. bir sıfır öne geçiyoruz. Atalanta karşısında çok iyi bir kontratak değerlendirdik bu arada. Tekrar izleyelim. Brunetta muazzam bir pas. Karamo muazzam bir bitiricilik örneği. bir sıfır öne geçtik. Bu abi yani bunu bekliyoruz ya. Bunu yapsınlar yeter. Başka hiçbir şeye gerek yok. Zaten kalabalık bir orta saha kurgumuz olduğu için orta sahada aldığımız topları ilerideki yaratıcı forvetlere bir şekilde aktarabilirsek bence gol ya da golleri rahat bir şekilde bulabiliriz. Asla kendimizi beğenmiş bir tavır takınmayalım beyler diyerek ikinci yarıya çıkıyoruz. Kondisyonlarımız idare eder. Bu şekilde devam etmemiz lazım. Buffon aferin. Sakin sakin abi, acele etmemize gerek yok. Oyna sağ ya da sola oynayabilirsin. Dini oynamayı tercih etti Radu. Kalmar, Zagaritis bu sene ona çok önemli bir yük düşüyor. Christopher Nyman'la duvar pasları yaptılar ve harika bir müdahale geldi ceza sahası içerisinde. Zannediyorum penaltı kararı çıkacak. Pozisyonumuz inceleniyor ve penaltı kararı çıktı. Kalmar kullanacak. Keşke değiştirebilseydik ama hadi bakalım kullansın. elli ikinci dakikada iki sıfırlık üstünlük şansımızı maalesef ki geri tepiyoruz. Ama içime doğmuştu. Ee, basamadım. Değiştirecektim ya. Başka oyuncu kullansın istiyordum. Kısmet değilmiş. Şimdi Mihale'yi içeriye bir alalım. Kalmar yerine merkez orta sahada Simon Som bildiğimiz bir oyuncu. Son oyuncu değişiklik hakkımız var. Zagaritis'i de alabiliriz ki Zagaritis'in sarı kartı var. Bence Zagaritis'i alalım. üç oyuncu birden değiştirmiş olalım. Süpersiniz beyler de diyelim. Son yarım saatte ne olacak? Valenti karşıladı.
Aman beyler, çok kötü yakalandık şu bölgede. İnşallah şeydir ya, offside'dır. Evet, gol incelemesi ve karar iptal edildi. Çok iyi oldu Luis Muriel'in pozisyonu. Eğer bu maçı kazanırsak kaçıncı sıraya çıkıyoruz? altıncı sıraya çıkıyoruz. Şahane değil mi? Bence çok şahane olur. Ama tabii kazanabilirsek. Kazanamama ihtimalimiz de var. Maxime Busi çok yoruldu. Juric çok yorgun. Christopher Nyman ve Karamoh'un olumlu performansları var ama yeterli değil. Takımımız şu anda yorulmuş vaziyette. Tempoyu bir tık düşüreceğiz aslında. Şöyle içe kat edenleri de görelim. Bir tık da kısa paslaşma yapalım. Luis Muriel önü bomboş. Zaten driblingle geldi ama Buffon da çok soğukkanlı. Bravo Buffon. yedinci sıraya da geriledik. Atalanta karşısında defans yapmaya, savunma yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bir tık temkinliğe çekileceğiz. Zaman geçireceğiz. Tempomuzu arttıracağım aksine. Çünkü Atalanta'nın çok zorladığını söyleyebilirim. Bakalım neler yapacaklar. Mihala, Bernabe, Radu, Juric. Tekrar Mihala ve kırmızı kart çıkacak rakibe. Bravo beyler. Vallahi bravo. Yani bu kadar zorlu bir karşılaşmadan üç puan almak çok önemliydi. Ee, belki bir oyuncu sakat verdik ama karşılığında üç puan aldık. Bilmiyorum, iyi bir takas oldu mu sizce? Ve bir sıfır kazanıyoruz. Valla çok güzel oldu. Gerçekten. Beklentimin üstünde bir karşılaşma oynadılar. Büyük bir karakter ortaya koydular. Büyük bir karakter yansıttılar sahaya. Çok özel ve güzel bir sonuçtu bana soracak olursanız. Simon Som'u yedi gün iki hafta arayla kaybettik ama karşında önemli bir üç puan aldık ki bu üç puan çok önemli diye düşünüyorum. Şimdi fikstüre dönecek olursak kırk dakikayı da bulmuşuz. Yani bu videoyu editlerken canım çıkacak muhtemelen ama olsun. Juventus karşısında üç bir önde götürdüğümüz karşılaşmayı dört üç maalesef ki yenik kapattık ki on kişi kalmıştık. Onu da hatırlatmak isterim. Ardından Monza'yı evimizde ağırladık. Önemli bir skor avantajıyla üç bir kazandık. Atalanta'yı evimizde ağırladık. bir sıfır kazandık. Şimdi bir sonraki bölümde yapacaklarımız çok net. Jorge'nin transferini gerçekleştireceğiz. Her ne olursa olsun Jorge'yi takımımıza kazandıracağız. Başta profilini göstermiştim zaten. Hemen akabinde takımdan göndermek istediğimiz, yine başta gösterdiğim dört beş oyuncunun gönderilmesiyle alakalı efor sarf edeceğiz ve e, kanat ya da forvete rotasyon oyuncuları, uygun maliyetli rotasyon oyuncuları bulmaya çalışacağız. Yani benim bu bağlamda aslında takip ettiğim birkaç isim var ama e, tabi bunlar yeterli değil. Daha fazlasını arıyoruz. Daha fazlasını istiyoruz. E, maaş bütçemiz, transfer bütçemiz şu anda zaten bir iki oyuncu daha transfer edebilecek kapasitede bulunuyor. Transfer paketinde de dünyada olduğumuz için geniş yelpazelerden bakabiliyoruz. Geniş yelpazeleri araştırabiliyoruz. Yani kısa vadede hedeflerimiz bunlar. Umarım ilk bölüm itibariyle ikinci sezonun ilk bölümü hoşunuza gitmiştir. Keyif aldığınız dakikalar geride kalmıştır. Beni buraya kadar izlediğiniz ve eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.